Valla kripto borsası çıkarmayı düşünmüyoruz ama çünkü gerçekten çok stresli bir iş.
18 dakika kalmış.
Biz dünyadaki en büyük trading hub olmak istiyoruz arkadaşlar. Yani bir trader'ın gelip A'dan girip Z'ye kadar bütün yolları alabileceği hem Türkiye'de hem dünyada bir yer olmak istiyoruz. Yani planladığımız şey, bu piyasaya hep ilgi var, hep ilgi olacak. Bu piyasaya birisi girdiği zaman insanların şunu demesini istiyoruz. Abi bir tane Ninja NFT alıyorsun. Ama aldım bak, giriyorsun web sitelerine, oradan ücretsiz eğitimini izliyorsun. Açıyorsun şeyini, eğitimini aldıktan sonra tool'unu, bir de onların haber şeyi var. Ona da abone oluyorsun. Açıyorsun, işlemini yapıyorsun. Bir şey mi soracağım piyasayla alakalı? Geliyorsun chat'e soruyorsun. Bir şey mi öğrenmek istiyorsun? Chat'i takip ediyorsun. Abi yap bunları, paranı kazan. Yani hiç abuk subuk o kadar çok dolandırıcı var ki bu sektörde. O kadar çok sinyalci, VIP grupçu, hiçbir şey. Yani milleti dolandırıp parayı almanın peşinde olan bir sürü insan var. Ve dolayısıyla gerçekten iş öğrenebileceğiniz güvenilir bir yer yok kriptoda yani. Özellikle Türkiye'de hiç yok. Herkes scammer. Herkes takipçisine paid proje alarak, işte sahte dandik scam proje tanıtarak geçinen bir sürü insan var. O yüzden bizim böyle sektörde bir açık olduğunu, ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz ve burada işte ileride amacımız böyle bir yere erişmek. Sizlerin de desteğiyle olacağız inşallah. Güzel iş yaptığımızı düşünüyoruz.